E-posta adresi olmadığı için başarılı olan adamın hikayesi. Bir adam Microsoft şirketinde iş için konuşmaya gidiyor. Girmek istediği iş de tuvalet temizliği. İnsan kaynakları menajeriyle görüşüp tıkanmış bir lavaboyu temizleyip testten geçiyor. İnsan kaynakları menajeri adama testi geçtiğini, hangi gün saat kaçta işbaşı yapması gerektiğinin kendisine e-posta yoluyla gönderileceğini söylüyor. Adam bilgisayarı olmadığını, dolayısıyla e-posta olmadığını açıklıyor. İnsan kaynakları menajeri, üzgünüm ama e-postanız yoksa siz sanal olarak varsayılmazsınız ve bu yüzden sizi işe alamayız diyor. Adam çaresizce dışarıya çıkıyor ve ne yapsam ne etsem diye düşünürken cebindeki 10 dolar ile 20 kilo kiraz almaya karar veriyor. Kapı kapı gezerek kirazları satıyor ve 2 saat içinde sermayesini 2 katına çıkarıyor. Bu şekilde ekmek paramı çıkarabilirim diyerek her gün sabah erken kalkıyor ve kapı kapı dolaşarak kiraz satıyor. Her gün sermayesi büyüyor derken küçük bir kamyonet alıyor ve satışa devam ediyor. Az bir zaman sonra büyük bir kamyon ve birkaç küçük kamyonet alıyor. Aradan 5 sene geçiyor. Bu adam şu anda Amerika'nın en büyükleri arasında yer alan bir nakliyat şirketinin sahibi. Bir gün ailesinin geleceğini düşünerek sigorta yaptırmak istiyor. Sigorta şirketi kendisinden bir e-posta adresi istiyor. E-posta kullanmadığını söylediğinde sigortacı, "İlginç, e-postanız olmadan büyük bir holding kurmuşsunuz. Bir de e-postanız olsaydı neler yapardınız acaba?" diyor. Adamın cevabı, "E-postam olsaydı şu anda Microsoft'ta tuvalet temizliyordum."